Merhaba değerli dinleyicilerim. İlginç Olaylar, Şaşırtıcı Bilgiler serimizdeki hayvanların ilginç özellikleriyle ilgili videolardan uzun zamandır yayınlamıyordum. Sizlerden gelen istekler üzerine bu videomuzda doğadaki en ilginç canlı türlerinden biri olan arılar hakkında birbirinden ilginç bilgileri sizin için derledim. İyi dinlemeler. Arılara bu kadar önem verilmesi boşuna değil. Yaban bitkilerin neredeyse %90'ı ve sık tüketilen küresel mahsullerin %75'i varlığının tozlaşma işlemine borçlu desek yeridir. Bu durumda hayatımız boyunca tükettiğimiz besinlerin yaklaşık 1/3'ü arıların yarattığı tozlaşma sayesinde üretiliyor diyebiliriz. Arılar şaşırtıcı yerlerde de yaşayabiliyor. Kraliçe arılar ve yaban arıları genellikle kovanda yaşarken yalnız arılar yerin altında yaşamlarını sürdürürler. Arıların yaşayabildiği yerler arasında bataklıklar, kum tepeleri, fundalıklar, sulak alanlar, uçurum kenarları, taş ocakları, her türlü çayır, çimen ve hatta sanayi arazileri bulunur. Hayatta kalmaya çalışan bir arının yaşamasını sağlamak oldukça kolaydır. Eğer hayatta kalmaya çalışıyor gibi görünen bir yaban arısına denk gelirseniz ve mevsim baharsa bu arının dinlenme modundaki bir kraliçe arı olabileceği ihtimalini göz ardı etmeyin. Eğer arının hayatta kalmak için zorlandığını hissederseniz onu yaşayabileceği bir çiçeğin üstüne koyabilirsiniz. Eğer çevrenizde arının barınabileceği bir çiçek yoksa beyaz şeker ile suyu yarı yarıya karıştırarak yaban arısına tek seferlik bir tür enerji içeceği sağlayabilirsiniz. Ancak esmer şeker kullanmamaya dikkat edin. Bu karışımı hazırlarken esmer şeker kullanmamaya özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Arılar esmer şekeri sindirmekte güçlük çekebiliyor ve içeriğinde bulunan patojenden dolayı yaban arıların bal üretmesine engel olabiliyor. Bilim insanları arılara futbol oynatmayı başardı. Kuyruklu yaban arıları haşhaş tohumu büyüklüğünde bir beyne sahipler. Bu boyuttaki beyinlerine rağmen ucunda şekerli bir ödül olan futbol oyununu hızla kavrayabiliyorlar. Bu arılar diğer yaban arılarını izleyerek topu nasıl kavrayacaklarını ve nasıl gol atacaklarını öğrenebiliyorlar. Kraliçe arı öldü, yaşasın yeni kraliçe arı. Kraliçe arının ölümü halinde işçi arılar yeni bir kraliçe arı bulmaya odaklanırlar. Bunun için bir larva seçerler ve onu arı sütü adlı özel besine beslerler. Bu sıvıyla beslenen larva büyüyüp doğurgan bir kraliçe arıya dönüşür.
Arılar kanatlarını oldukça hızlı çırpar. Aslında o kadar hızlı kanat çırparlar ki insan beyni genelde arıların kanat çırpma hareketlerini algılamakta zorlanır. Arıların uçarken çıkardığı vız sesi de aslında kesintisiz olarak duyduğumuz bir kanat çırpma sesidir. Çünkü arılar kanatlarını dakikada tam 11.400 kez çırparlar. Yalnızca dişi arıların iğnesi vardır. Erkek arıların iğnesi yoktur. Yalnızca dişi arılar insanları sokar. Dişi arıların iğneleri aynı zamanda yumurtalık işlevi de görür. Bal arıları dans ederek iletişim kurarlar. Arılar havada daire çizip arkalarını dönerler. Sonra aynı daireyi bir de tersten çizerler. Bu hareketi birkaç kez tekrarlarken bazen de hareket esnasında belli belirsiz sallanırlar. Bu sallanmanın süresi arının bulduğu çiçeğin kalitesini belli edecek şekilde uzun ya da kısa tutulur. Bir başka özellik ise arılar insanların korktuğunu anlayabilirler. Arılar insanların korku halinde salgıladıkları hormonları hissedebilirler. Bu da saldırıya geçip geçmemeye karar verebilmelerinde belirleyicidir. Arıları uzak tutmanın farklı yolları vardır. Antik Mısır'da Kral II. Pepe'nin bulduğu arı uzaklaştırma yöntemi burada ayrıca bahsedilmeye değecek kadar orijinaldir. Bu yöntemde kralın kölelerinden birinin vücudu tamamen balla kaplanırdı ve gelen arıların kölenin vücuduna yapışması, kralın sofrasından uzak durması sağlanırdı. Bal yemek zekayı geliştirir. Şaka değil. Bal, içerdiği antioksidanlar itibariyle beyin fonksiyonlarının güçlenmesine katkı sağlayabilir. Balda bulunan pinosembirin hormonu aynı zamanda bağışıklık geliştirme gibi birçok faydaya sahiptir. Arılar kırmızı rengi göremezler. Ancak bal arıları kırmızı renkli çiçeklerin saçtığı UV ışınlarını hissedebildikleri için o arılara gidebilirler. Arılar insanların aksine doğadaki renkleri mor ötesi spektrumda algılayabilirler. Bunun yanında karanlık ve aydınlığı rahatlıkla ayırt edebilirler. Arıların 5 gözü vardır. Bu gözlerden üçü kafalarının tepesinde bulunur. Diğer iki göz ise birleşiktir ve daha kompleks bir yapıya sahiptir. Bu gözlerin içinde de çeşitli altıgenler bulunur. Bu durumun sebebi konusunda farklı görüşler bulunsa da en yaygın teori altıgenin bir dairenin içine en fazla sayıda sığdırabilecek şekilde olmasıdır. Bal arılarının gözlerinde tüyler bulunur. Bal arılarının gözleri polenden korunmalarını sağlayan tüylerle kaplıdır. Tüyler polenlerin göz yüzeyine yapışmasını önlerler. Ancak eğer polenler bu tüylerin üstüne yapışırsa arıların yönlerini bulmaları ve uçmaları güçleşebilir.
Arıların çeşit çeşit farklı türleri vardır. Arı türlerinin her biri farklı görevleri yerine getirmek üzere de orada bulunmaktadır. Örneğin 2012 yılında keşfedilen bir tür olan asker arılar hayatları boyunca kovanın güvenlik görevlisi olarak çalışıyorlar. Orta yaşlı arıların %1'lik bir kısmı cenaze görevlerini üstleniyor. Genetik temelli bir eğilim sonucunda ölüp kovanda kalan arıları dışarı çıkarıyorlar. Hayatlarında farklı görevler alan bal arıları ise alacakları göreve göre beyin yapılarını değiştirebiliyorlar. Bal arıları insan yüzlerini tanıyabiliyor ve bu yüzleri en az 2 gün akıllarında tutabiliyorlar. Bal arıları yüzleri tanırken insanlarla aynı yöntemi takip ediyorlar. Yüzün farklı kısımlarını alıp birleştiriyorlar. Buna da yapılandırma işlemi adı veriliyor ve yüz tanıma teknolojilerinin geliştirilmesinde bu işlemden faydalanılıyor. Arılar da tembellik yapabilir. Tüm arılar çalışkan ve adanmış olmak zorunda değil elbette. 2011'de yapılan bir araştırma, bazı arıların hayata daha kötümser yaklaşma eğiliminde olabildiğini gösteriyor. Onların da duyguları var ve bazen bu duyguları yüzünden işten kaytarabiliyorlar. Bal peteği kusursuz bir yapıdır. Milattan önce 36'da yaşamış olan yazar Marcus Terentius Varro, bal peteklerinin dünyadaki en iyi tasarlanmış ve en verimli yapılar olduğunu iddia etmişti. Yüzlerce yıl sonra İskenderiye'de yaşayan Yunan matematikçi Pappus da bu iddiayı yineledi. Aradan neredeyse 2000 yıl geçti. Amerikalı matematikçi Thomas Hales bu teoriyi matematiksel olarak ispatlamaya karar verdi. Hales'in bulgusuna göre bal petekleri şekil itibariyle en az bal mumuna ihtiyaç duyan yapılardır. Aynı zamanda bal peteklerinin içindeki altıgenler de kusursuz bir şekilde 120'şer derecelik iç açılara sahiptir. Arılar dans ederek oy kullanıyor. Bal arıları yeni bir yuva bulunması için karar alınması gerektiğinde oy kullanabiliyorlar. Gözcü dişi arılar yeni alanlar bulmak için etrafı dolaştıktan sonra dönüp kolonilerini dans ederek haberdar ediyorlar. Eğer diğer arılar da bu alanı beğenirse onlar da hareketli bir şekilde dans etmeye başlıyorlar. Kararlar da bu sayede alınıyor.